Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Opera Video Teven'da en hızlı araba ve motoru deneyeceğiz. Şundan bir tane içelim. Bence en hızlı araba bu. Tabi daha hızlısı da var. Aa durun. Bunu bulmak basit. Bir dakika durdur. Evet arkadaşlar, videosu budur. Kusura bakmayın, hızlı da benim telefonum basmadığı için olmuyor ama bayağı hızlı bir araçtır kendisi. Ben de güçlü müdür ki? Hileliye çevirdim. Yavaş değil mi? Evet. Bunun son hızı bu kadar olabilir. Çok hızlı bir araçtır kendisi. Ses çıkıyordur, iyidir ya. Öncekiler gibi. Öncekilerde hiç sesim çıkmıyordu. Ne geldi? Aa, ses efekti güzelmiş. Evet, bu bayağı hızlı lan önüme yatıyor. Neyse dur şurada biraz duralım. Önüme yattı, dur şurada biraz duralım. Şimdi polis molis gelir. Uğraş dur. Uğraş dur, polis molis gelir. Bırak bırak hadi. Bir dakika, ben bunu nereye alacağım? Sağlığım mağlığım var. Heh, bıraktı. Heh, bıraktı arkadaşlar. Devam. Neyse. Neyse. Bayağı hızlı biraz sürelim bir. Oo, bir dakikadır sürüyormuş. Bir dakika olmuş süreli. Neyse biraz bir 3 dakika sürelim. Bayağı benim sevdiğim araçlardandır. Bu da bir pembe oluyor. Arada bir de kırmızı. Ses çok iyi ses. Arkadaşlar bir de cuma günü canlı yayınım var. 16.20'de yayında. İnşallah sesim çıkıyordur o kadar bak. Videonun sesini açtım. Kıstım işte. O kadar videonun sesini kıstım işte arkadaşlar. Ah. Hayır, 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 hayır. Girmedi, girme, girme, girme. Girdi. Kusura bakmayın. Ben nasıl çıkacağım? Ben nasıl çıkacağım? Tamam. Gördüğünüz gibi gene hileli dediğim gibi. Hilesiz idare olmuyor ya. İlk videom hilesiz idare olmuyor. İlk videomda da öyle olmuştu.
İlk videom hilesiz çekmiştim. Ama ilk videomu hileli çekmiştim. Hileli indirmek basit. Yorumlarda bir kardeşimiz sormuş. Arkadaşlar, Happy Mod'dan indirdim. Onun videosunu çekerim de şimdi değil. Happy Mod'u indirmek basit. Sadece Happy Mod'dan indirdim yazdım. Ayrıntısını yazmadım ya. Yazarım da şimdi uğraştır. Evet, şimdi motoru çağırdım. Suya düştüm. Suya düştüm, geldim. Motor da ön kaldıramıyoruz. Hileli de hilesizde de önceden oluyordu. Aa, geri oluyor. Nasıl? Vallahi geri oluyor. Olmuş. Bu da bayağı hızlı bir motordur. Tabii hilesizde de hızlıydı. Bakın alışmışım. Şöyle kalkınca durduğunu falan gösteriyordu. Neyse ön kaldırarak bakayım de. Koydum. Hayır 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 hayır. Hayır, az kalsın düşüyordum. Hayır. Birazdan en hızlı araçla motora geçeceğim. Motor çok hızlı. Wow. Çok hızlı vallahi. Sesi ses sanırım. Sese göre bakarım, videoyu atarım. Bazen mikrofon da bozulabiliyor. Bazen mikrofon da bozulabiliyor. Düştüm. Yeter bunu bu kadar sürdüğümüz sanırım. Yeter bunu bu kadar sürdüğümüz sanırım. Kaç dakika olmuş? 5 dakika. İyidir. Devam. Bayağı hızlıydı. Hızımızda devam. Arkadaşlar bir tane atıp sildim. Hilesizdi. Hilesizdi. Ama hilesiz de iyi bence. Hileli hilesiz. Bence hilesiz. Ben oynadığım çoktur. Bence herkes hilesiz çok oynamıştır. Yarın da rope hero arkadaşlar. Ondan sonra bilmiyorum. Minecraft'ta gelebilir. Zaten Roblox kapandı. Arkadaşlar şu videolara emek veriyorum. Bir like atabilir misiniz? Bir de abone. Eğer like atıp abone olursanız çok sevinirim.
Eğer like atıp abone olursanız çok sevinirim dediğim gibi. Lütfen arkadaşlar like atıp abone olun. Lütfen. 300 abone olmak amacım. Durduracağım. Videoda çok az izleniyor. Çağırıp geliyorum. Oyunun en hızlı aracı lan. Oyunun en hızlı aracıdır kendisi. Şimdi göstereceğim size hızını. Bir de bakın bunun şöyle bir özelliği var. Bir de bakın bu arkasından mayın atıyor. Şimdi hızını göstereceğim. Düz yol yok ya. Son gaz. Çarpmayalım arabaya falan. Görüyorsunuz çok hızlı bir araçtır. Bir de tam drift arabası. Bakın. Çok hızlı araç. Kendisi çok hızlı bir araçtır. Patladı mı? Ah be, patlamamış. Sesi ses. Like at, abone ol. Benim için yeter. Bakın arkadaşlar, sizin için yayın bile açtım. Siz yeter ki küçük bir abone ol tuşu. Yayın bile açtım, küçük bir abone tuşu. Ne olacak abone olup alsanız? Ücretsiz abone olmak. Neyse, bunu sürdüğümüz bu kadar yeter. Yarın da bütün robotları deniyorum diye bir video olsun. En hızlı motorda, oyunun en hızlı motoru da budur. Bunu ben bu arada hilesiz de yapsam çok olurmuş ha. Şimdi bunun da hızını göstereceğim. Bu motorla başladık. Bayağı hızlı bir motordur. Bakın önde kaldırabiliyoruz. Bakın önde kaldırabiliyoruz. Oha, adamın önünden kaç tane direkt geçti. Nazarım değmiş. Neyse 10 dakika olsun bitireyim. En fazla yapacak bir şey yok fazla. Genelde 20 dakika falan çekerim. Daha sonra shorts falan atacağım.
Ondan dolayı topluluk falan. Bakın shortslara o kadar emek veriyorum. Bir like atmıyorsunuz. Brawl Stars çekiyorum shortslarda. Ben kurtulup videoyu başlatacağım. Ben kurtulup videoyu başlatacağım. 10 dakika oldu neyse. Evet arkadaşlar, kurtuldum. Bıraktılar peşimi. Son bir kez şu rampadan atlayalım. Tam istediğim gibi olmayacak. Tam istediğim gibi olmayacak. Neyse, bugünlük benden bu kadar olsun. Video like, kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet.